Üslü sayılarda bölme. Üslü sayılarda bölme, üslü sayılarda çarpma gibi iki durumda gerçekleştirilir. Birinci durumla başlayalım. Birinci durum, tabanlar aynı ise bölmede üsler çıkarılır. A üzeri x bölü a üzeri y. İkisinin tabanı da a. Üsler çıkarılır dedik ama hangi üstten hangi üst çıkartılacak? Üstteki üstten alttaki üst çıkartılır. X eksi y. Örneklere geçecek olursak 2 üzeri 5 bölü 2 üzeri 2. 7 üzeri 10 bölü 7 üzeri 4. 5 üzeri 6 bölü 5 üzeri eksi 2. 10 üzeri 25 bölü 10 üzeri eksi 8. 6 üzeri eksi 8 bölü 6 üzeri 4. 3 üzeri eksi 10 bölü 3 üzeri eksi 4. Şimdi bunların hepsine baktığımızda tabanları aynı. Tabanlar aynıysa üstteki üstten alttaki üst çıkartılacak. 2 üzeri 5 eksi 2. Bunun sonucu da 2 üzeri 3 verir. Tabanlar aynı, üstler çıkarılır. Üsttekinden alttaki 10 eksi 4. 7 üzeri 6. Tabanlar aynı, üstler çıkartılacak. 6 eksi, bunun önünde de bir eksi var. O yüzden parantez içinde yazalım. Parantez içinde. Eksi eksi birbirine artı yapar. 5 üzeri artı 6 artı 2. Buradan da 5 üzeri 8. Tabanlar aynı, üstleri çıkartacağız. 10 üzeri 25 eksi, aşağıda da eksi 8 var. Alttaki de eksi ise araya bir çıkarmadan dolayı eksi. Sonra bu eksi 8'i de parantez içinde yazmalıyız. Eksi eksi birbirine artı yapar. 25 artı 8. Buradan da 10 üzeri 33 olarak buluruz. Buraya geldiğimizde 6 üzeri tabanlar aynı, üstleri çıkartacağız. Eksi 8 eksi 4.
Eksi 8, eksi 4 ikisi de eksi eksi ise bunlar birbirinin üzerine eklenir. Eksi 12 olur. Tabanlar aynı. 3 üzeri eksi 10 eksi eksi 4. Burası eksi eksi birbirine artı yapacak. 3 üzeri eksi 10 artı 4. Eksi 10 ile 4'ü toplarsak 3 üzeri eksi 6 sonucunu buluruz. Üslü sayılarda tabanlar aynı ise üsler çıkartılır. Şimdi tabanlar aynı değilse hemen bu uygulanamaz deyip vazgeçmeyeceğiz. Tabanlar aynı değil ise aynı yapılabiliyor mu diye bakmalıyız. Yor mu bakmalıyız. TEOG'ta gelen sorular bu aşamadan sonrakilerdir. 8 üzeri 5 bölü 4 üzeri 7 mesela. 3 üzeri 6 bölü 9 üzeri 7. 27 üzeri eksi 3 bölü 9 üzeri eksi 4. 49 üzeri 5 bölü 7 üzeri 6 gibi. Şimdi bunlara başlayacak olursak, yani bölme işlemi gördüğümüzde tabanlar aynı değilse hemen vazgeçip devam etmememiz gerekir. Burada tabanlar aynı yapılabiliyor mu ona bakmalıyız. Buradaki 8, buradaki 4, ikisi de 2'nin üstleridir. 8, 2'nin 3. üzeridir. Bir sayı yerine üslü ifade yazdığımızda onu mutlaka parantez içinde yazmalıyız. Bu 5. üssü de parantezin dışına. 4, 2'nin ikinci üssüdür. Bu 7'yi parantezin dışına koymalıyız. İçerideki üstle dışarıdaki üs çarpılır. 2 üzeri 15 bölü 2 üzeri 14. Tabanlar aynı olduğuna göre üsler çıkartılabilir. 15, üstteki üstten alttaki üs çıkartılıyor. Eksi 14. 2 üzeri 1 eder ki her şeyin birinci kuvveti de kendisidir. Buraya geldiğimizde 3'ü daha küçük bir tabana çevirmemiz mümkün değil. Fakat aşağıdaki 9'a baktığımızda 9 3'ün karesidir. 3'ün karesinin 7. üssü. 3 üzeri 6 bölü 2 ile 7'yi çarparsak 3 üzeri 14. Tabanlar aynı olduğuna göre üsleri çıkartacağız. 3 üzeri 6 eksi 14'ten 6'dan 14'ü çıkartırsak 3 üzeri eksi 8 sonucuna ulaşırız.
Buna geldiğimizde 27 ve 9 ikisi de 3'ün üstleridir. 27 3 tane 3'ün çarpımına eşittir. 3 üzeri 3 üzeri eksi 3'tür o. 9 ise 2 tane 3'ün çarpımına eşittir. 3 üzeri 2 üzeri eksi 4. İçerideki üstle dışarıdaki üssü çarparsak 3 üzeri eksi 9 yukarıda, 3 üzeri eksi 8 aşağıda elde ederiz. Tabanlar aynı olduğuna göre üstleri çıkartırsak 3 üzeri eksi 9 eksi aşağıdaki de eksi 8. Buradaki eksi eksi birbirine artı yapacak. 3 üzeri eksi 9 artı 8. Cevabımız 3 üzeri eksi 1 kalır ki 3 üzeri eksi 1 de eksi üst ters dönmeye neden oluyordu. 1 bölü 3 üzeri 1 demektir. 3 üzeri 1 de 3 olduğuna göre 1 bölü 3. 3 üzeri eksi 1, 1 bölü 3 eşittir. 49 üzeri 5'e geldiğimizde 49 7'nin karesidir. 7 üzeri 2 üzeri 5 bölü 7 üzeri 6. İçerideki üstle dışarıdaki üssü çarparsak 7 üzeri 10 bölü 7 üzeri 6. 7 üzeri 10 eksi 6. 7 üzeri 4. Yani üslü sayılarda tabanlar aynı değilse hemen vazgeçip bu bölme işlemi yapılamaz demeyeceğiz. Tabanlar aynı hale getirilebiliyor mu diye bakmak zorundayız. Şimdi ikinci duruma gelirsek. Üsler aynı ise tabanlar birbirine bölünür. A üzeri x bölü B üzeri x. İkisinin üssü de x olduğuna göre A bölü B üzeri x olur. Yani 15 üzeri 8 gördük. Aşağıda 3 üzeri 8 gördük. 20 üzeri 17 gördük. 5 üzeri 17 gördük. Üsler aynı olduğunda tabanlar birbirine bölünür. 15 bölü 3 5 eder. 5 üzeri 8'e eşittir bu. 20 üzeri 17 5 üzeri 17. Üsler aynı olduğuna göre altlar birbirine bölünür. 4 üzeri 17. Bu noktada iki durum olduğunu iyice kavramış olmalıyız. Üslü sayılarda bölme işlemi tabanlar aynı ise üsler çıkarılarak yapılır. Tabanlar aynı değilse önce eşitlenebiliyor mu diye bakılır. Eşitlenemiyorsa üsler aynı mı diye bakılır. Üsler aynı ise tabanlar birbirine bölünür. Bu şekilde üslü sayılarda bölme işlemini noktalamış oluyoruz.